Ay. Yanınızda kim var? Görüyor musunuz?
Aa, lan bu kim?
Po.
Aa, evet Po. Bu nasıl eve geldi Bartu?
Bilmem ki.
Sen yoksa evinde Po mu besliyorsun?
Evet.
Ciddi misin?
Evet.
Şu kaka mı besliyorsun sen evinde?
Evet.
Uy, ben de diyorum bu pis koku nereden geliyor ya? Bu kaka biliyor musun?
Biliyorum.
Po normalde bir kaka.
Po.
Evet.
Oo.
Çok pis kokuyor ya. Of.
Ne yapacağız şimdi? Po geldi.
Evet evet yanımızda zaten. Ela bunu göndermemiz gerekiyor.
Nasıl göndereceğiz?
Ne yapalım biliyor musun? Ee, e, Bartu şunu getir şunu. Şunu sıkalım ya. Heh, şimdi şunu sıkacağım. Şöyle. Heh.
Sık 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 sık. Po git evimizden. Senin ne işin var bizim evimizde? Ne işin var? Oo, Onur.
Heh, sıktım. Ah, sıktım ya. Dur dur.
Ulan dur dur.
Çok pis kokuyor ya.
Uçan tekme atacağım, uçan tekme.
Bu ne zaman gidecek evimizden acaba?
Evet. Bilmiyorum ne zaman gidecek acaba?
Ulan dur, uçan tekme atacağım şimdi ona.
Hayır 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 dur şöyle yapalım.
Atma atma. Bak sana zarar verir Bartu.
Dur dur. Şöyle at. At at at.
Arkadaşlar görüyor musunuz? At.
At.
Oo, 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 tamam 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 tamam.
At. At.
Tamam durun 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 tamam. Yanınızda Po var, siz görmüyor musunuz? Siz farkında değil misiniz?
Ya bu Ela yalan atıyor ya.
Evet ya, bu yalan atıyor.
Yalan atıyor ya.
Sen tamam.
Ka- kapat gözünü, kapat kapat. Yanımızda Po varmış. Allah Allah.
Evet, yanınızda Po var.
Gerçekten. Yalan söyleme ya.
Evet, gerçekten yanınızda Po var.
Ya Bartu bu yalan söyleyip duruyor ya.
Evet.
Hayır bak gerçekten yanınızda bak.
Bak gözlerimizi açıyoruz o zaman.
Aç.
üç, iki, bir. <gasps> Lan Bartu gerçekten Po var. Sen benim arkama geç hemen.
Bak bir şey söyleyeceğim. Po size zarar verecek şimdi.
Dur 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 sen burada dur, sen burada dur.
Dolacağım onu, dolacağım.
Dur.
Po size zarar verecek şimdi.
Dur. Bize zarar veremez değil mi Bartu?
Tamam şimdi Po ile bir sohbet edin bence. Bir bakın neden gelmiş bir sorun.
Po, Po. Bir şey Po sen niye buraya geldin? Söyle bakalım.
Ben neden mi buraya geldim ben? Seni kaçırmak için buraya geldim.
Beni mi kaçıracaksın, Bartu'yu mu kaçıracaksın?
Onur Umur seni kaçıracağım tabii ki de.
Bartu beni kaçıracakmış, sen öne geç ya.
Hayır, sen öne geç, sen öne geç.
Hayır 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 hayır.
Hayır hayır bir şey söyleyeceğim.
Sen öne geç.
Ne oluyor ya? Ne kaçırması ya?
Hayır. Hayır. Po sen kaçıramazsın beni.
Hayırdır kardeş?
Bak Bartu var burada.
O Bartu'yu da seni de beraber, ikinizi beraber ipe dolar dolar kaçır.
Ha.
Dururum.
Baba Bartu sen arkama.
Hayırdır oğlum nasıl lan?
Bartu dur lan.
Hayırdır lan?
Bartu dur lan.
Hayırdır oğlum? Hayırdır lan?
Bartu dur dur dur. Bartu dur sen arkama geç.
Bartu sen hiçbir şey yapamazsın küçücük başında.
Sen arkama geç, dur dur. Gel.
Aa bu ne diyor?
Gel bakalım Po, gel de sen ağzını burnunu bir dağıtayım.
Sen mi benim ağzım burnumu dağıtacaksın? Bak üstünüze kaka yaparım.
Hayırdır oğlum? Hayırdır?
Allah, ıy, üstümüze kaka yapar.
Hadi gel.
Pis kokarız.
Ömer abi zaten sen kimsin olmaz, senin
Evet gelin gelin.
Oh, oh, bir dakika bir dakika bir
rengini kakayım.
Gelin gelin.
dakika. Oh, oh.
Aa, aa!
Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın oradaydı Onur. Gördünüz mü arkadaşlar? Artık orada Onur yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Onur kaçırıldı sanırım. Evet arkadaşlar orada Onur yok. Görüyor musunuz? Evet arkadaşlar ben bu videoyu burada kapatmak zorundayım. Çünkü Onur kaçırıldı gerçekten. Gördüğünüz gibi Onur kaçırıldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Oraya atarsan gol olacak. Evet bak gördün mü? Onun dediği yerlere atarsan gol oluyor.
Gol.
Şimdi tamam gel gel başka başka bir oyun.
Bak hepsini attım ya.
Bu ne? Telefon. Telefon.
Bir dakika telefon çaldı.
Burada fotoğraf falan çekiyor arkadaşlar sanırım. Gelin. Şimdi e, başka oyuna geçelim. Evet şimdi bak bu Po'yu. Aa gördün mü? Bakın arkadaşlar Po'yu yakalamaya çalışıyoruz tabii ki.
Evet. Ela oradaki beyaz şeyleri atacaksın.
Evet şimdi garaj sür. Evet sürelim şimdi. Evet şimdi oynayalım. Vın. Po'yu arkadaşlar şu anda uçurma zamanı. Yes. Git git Po.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Po. Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar Po'yu uçuruyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi Po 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 taklaştı.
Evet.
Ve Po öldü arkadaşlar.
Ya sen nasıl araba sürüyorsun ya? Bir de şoförsün ya.
Po öldü arkadaşlar. Po artık yaşamıyor. Po'yu öldürmüş olabilirim birazcık.
Ela sen niye niye bu kadar kötü oynadın ya?
Evet arkadaşlar şimdi evet tamam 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 bir dakika hop. Gördün mü?
Evet.
Arkadaşlar gördünüz mü nasıl taklaştık? Evet şimdi şimdi Po Po Vın.
Oo.
Hadi bir, bunun devamını sen oyna. Sonra bitirince artık My Talking Tom oyununa geçmemiz lazım arkadaşlar.
Wow.
My Talking Tom'la da oynayalım birazcık. Sonra da arkadaşlar konuşacağız ikisiyle. Evet şimdi evet hoppa öldü.
Aa, öldü.
Evet şimdi arkadaşlar.
Ay ya.
Şimdi, evet arkadaşlar şimdi My Talking Tom oyununa girmiş bulunmaktayız ve gördüğünüz gibi My Talking Tom'un tuvaleti gelmiş, susamış, acıkmış.
Kapat ya.
Kapat kapat kapıyı kapat My Talking Tom, kapıyı kapatsana.
Ben sana basılı tutmam lazım.
Kapıyı bak ben böyle tutuyorum, evet kapıyı kapatmıyor, ne kadar terbiyesiz mi My Talking Tom.
Ay abla.
Bak kendisi kapattı, evet şükür ya. Şimdi biraz yıkamamız lazım arkadaşlar. Aa ne oluyor ya? Arkadaşlar My Talking biraz yıka heh, yıkamamız lazım.
Ya abla sen çok yanlış yere götürdün ya tamam.
My Talking Tom acıkmış arkadaşlar bayağı.
Evet.
Şimdi My Talking Tom'a arkadaşlar yemek yememiz, yemek yedirmemiz lazım.
Evet.
Soğan yedirelim. Evet şimdi bunu yedirelim, bunu yedirelim. Şeker, pasta yedirelim, süt içirelim, donut yedirelim.
Süt içiyor.
Evet, brokoli yedirelim biraz daha.
Salatalık.
Salatalık. Aa, yemiş yemiş zaten. Şimdi oyun oynayalım biraz.
Evet.
Arkadaşlar şimdi biraz oyun oynamamız lazım. Çünkü neden? Neden? Çünkü Tom'la konuşmamız için oyun oynamamız lazım arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bu oyunu oynayacağız. Son olarak bu oyunu oynayacağız. Ve sonrasında My Talking Tom ve Pou ile konuşma zamanı geldi artık arkadaşlar.
Evet.
My Talking Tom'un yanında kim var? Bakar mısın?
Angela.
Angela var tabii ki de. Evet. Yes. Aa!
Bak bak bak.
Ölecek ya.
Aa, öldü. Şimdi arkadaşlar artık My Talking Tom'la ve Pou'yla konuşma zamanı geldi bence artık arkadaşlar.
Geldi.
Şimdi bakın. My Talking Tom, beni duyuyor musun?
Şimdi bakın. Şimdi bakın. My Talking Tom, beni duyuyor musun?
Ee, arkadaşlar My Talking Tom cevap vermiyor ya. Bak şimdi sen soru soracaksın, ben de soru soracağım, tamam mı? Tamam şimdi bak. Şimdi evet. Ee, My Talking Tom, Pou'yu tanıyor musun?
Evet Ela, Pou'yu tanıyorum.
Evet arkadaşlar duydunuz, şimdi My Talking Tom Pou'ya bir şeyler söylemek isteyecek galiba. Evet şimdi Po, e, Pou'yu açalım arkadaşlar. My Talking Tom, şimdi seninle senle Pou'yu konuşturacağım. Pou'ya ne demek istiyorsan söyleyebilirsin. My Talking Tom, şimdi sana Pou'yla konuşturacağım.
Tamam Ela, beni Pou'yla konuşturabilirsin. Ona çok güzel şeyler söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar şimdi My Talking Tom Pou'yla konuşturacağız. Evet şimdi Pou'ya söyleyelim arkadaşlar. Bakın şimdi My Talking Tom'a değil Pou'ya söyleyeceğiz. Evet şimdi gelin arkadaşlar Pou'ya söyleyelim. Pou, beni duyuyor musun?
Evet Ela, seni duyuyorum. My Talking Tom en büyük düşmanım benim.
<gasps> Arkadaşlar My Talking Tom ve My Talking Oy, My Talking Tom ve Pou'yu konuşturacağım şimdi. My Talking Tom, Pou'ya ne demek istiyorsun? Söyle şimdi. Pou yanında.
Hey Po, seni öldüreceğim en yakın zamanda. Sen benim en büyük düşmanımsın.
<gasps> Arkadaşlar sen benim en büyük düşmanımsın diyor.
My Talking Tom, asıl sen benim en büyük düşmanımsın. Ben seni en yakın zamanda öldüreceğim. Ben Po'yum.
<gasps> Arkadaşlar ikisi seni öldüreceğim diyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın My Talking Tom bayıldı, görüyor musunuz arkadaşlar? My Talking Tom bayıldı. Evet.
Po, en yakın zamanda gelip seni öldüreceğim. Ve sana zehirli içeceklerimden içireceğim. Seni de My Talking Po yapacağım.
<gasps>
My Talking Tom, sen benim My Talking Po falan yapamazsın. Ben sana zehirli içeceklerimden içiririm. Bak senin yanına gelir şimdi seni öldürürüm. Bana bir şey deme artık.
Arkadaşlar ben bunları kapatıyorum, ben bunları kapatıyorum.
Kapat hemen abla.
Bart, Bartu sen de bir şey sor. Hadi sen de bir şey sor. My Talking Tom, evet sor bakalım.
Alternatif Tom. Sen niye şey Pou'yu öldüreceksin?
Bartu, çünkü o benim en büyük düşmanım ve ben ondan nefret ediyorum. Çünkü o bize e, çok kötü iksirler içiriyor.
<gasps> İksiri.
Bartu yalan söylüyor. My Talking Tom benim en büyük düşmanım ve o bana zehirli içecekler iç- içiriyor.
<gasps> Tamam tamam Bartu Bartu artık kapatma zamanı. My Talking Tom ve Pou arkadaşlar gördüğünüz gibi kavga etti. Ve bunlar gerçekten kavga ettiler. O yüzden bu videoyu şimdi burada kapatıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer daha fazla Pou ve My Talking Tom hakkında video gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.